Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Maksud kitabını işlemeye devam ediyoruz. Maksud kitabının ilk konusu fiil kalıplarıydı. İkinci konusu mastar. Geçen dersimizde mimsiz mastarı işlemiştik. Bu hafta da inşallah mimli mastarı işleyeceğiz. Mastar kendi arasında mimli ve mimsiz diye ikiye ayrılıyor. Bunlar da kendi aralarında mücerret ve mezit diye ayrılıyor. Sülasi mücerretleri mimli mastarlar için sülasi mücerretlerde mef'alun, mef'ilun kalıbında geliyor, kalıbında yapılıyor. Bu biraz daha detaylı bir konu. Bunun tablosunu yaptık. İnşallah birazdan işleyeceğiz. Mimsiz mastarda sülasi mücerretler basitti. Bunda da mimli mastarda sülasi mücerretler biraz daha karmaşık ve zor. Ama işin içinden çıkacağız inşallah. Diğer bablara bakacak olursak, yani mezit fiillere bakacak olursak aynı ismi mef'ulün yapılışı gibi yapılıyor. İsmi mef'ul nasıl yapılıyordu? Fiili muzari'nin meçhulünden yapılıyordu. Örnekleyelim. İfal babına bakalım. Ekreme yukrimu. Bunun ismi mef'ulü mukramun. İsmi mef'ulü mukramun. Aynı bunun mimli mastarı da mukramun. Nasıl yapılıyordu? Hatırlayalım. Bina derslerinden de işlemiştik. Ekreme mazisi, yukrimu muzarisi. Muzarisinden yapılıyor. Başındaki muzarat harfi hatırlıyor. Başına ötreli mim getiriliyor. Sondan bir önceki harfi de fethalanıyor. O zaman ne oldu bu? İsmi mef'ul olmuş oldu. Aynı zamanda da mimli mastar. Mezit fiiller için konuşuyoruz. Bir not ekleyecek olursak, eğer sondan bir önceki harfini fethalı değil de kesralı yaparsak o zaman ismi fail oluyor. Eğer fethalı olursa da ismi mef'ul oluyor. Bizi şu anda ilgilendiren kısım ismi mef'ul kısmı, yani mimli mastar. Mimli mezit fiillerde mimli mastar ve ismi mef'ul aynı şekilde elde ediliyor. Mezit fiillerde basit. Konu bu kadar. Sülasi mücerretlere gelecek olursak şöyle bir tablo yaptık. Tablomuz bu. Aksamı sebayı da buraya koyduk. Çünkü maksut müellifi bu mimli mastar konusunu aksamı sebayla da ilişkilendirilmiş. O yüzden biz de buraya ekledik. Şimdi aksamı seba konusu bu kenarda bir dursun. Birinci olarak mimli mastar aynı muzari fiilin aynı fiiline bakılarak yapılır. Aynı fiile hangisi? Sondan bir önceki harf. Bu bizim kalıbımız. Yef'alu, yef'ulu. Sondan bir önceki harekeye bakalım. Harfin harekesine bakalım. Yani aynel fiilinin harekesine bakalım. Fetha ve ötre. Şimdi yef'ulu neye benziyor? Yensuru. Yef'alu neye benziyor? Yeftahu.
Şimdi ismi zaman, ismi mekan, mimli mastar. Bu üçü aynı. Bunu nereden hatırlıyoruz? Emsile derslerine mensarun, minsarun var ya, o emsile derslerinden hatırlıyoruz. Şimdi ismi zaman ne demek? Mef'alu, yapılan zaman. İsmi mekan ne demek? Yapılan mekan. Mimli mastar ne demek? Yapmak. Şimdi mimli mastarla mimsiz mastar arasındaki mana olarak tek fark şu. Mimli mastar biraz daha etkin, biraz daha güçlü bir manası var mimsiz mastara göre. Şimdi bu kalıptan yapalım. Kalıbımıza bakalım. Yef'alu, yef'ulu. Eğer muzari fiilin sondan bir önceki harfi yani aynel fiilinin harekesi ötüre veya fethaysa mef'alun kalıbında yapılır. Mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan. Üçü de aynı şekilde yapılır. Eğer aynel fiili yani sondan bir önceki fiilin harekesi kesra ise mef'ilun kalıbında gelir. Fakat mimli mastarı mef'alun olur. Buradaki değişiklik sadece bu sarıyla işaretlediğimiz yer. Tekrar edelim. Muzarat harfinin aynel fiilinin harekesine bakıyoruz. Eğer aynel fiilinin harekesi fetha ya da ötre ise mef'alun gelir. Mef'alun kalıbında yapılır. Burayı anladık. Bu ikisi aynı. Eğer aynel fiilin harekesi kesra ise mef'ilun harekesi gelir. Fakat mimli mastarı mef'alun olur. Buradaki tek detay bu. Şimdi şeye gelelim. İlletli harfe eklenince ne oluyor? Zaten bu illetli harfe eklenince o zaman sıkıntı başlıyor. Zaten Maksud kitabı özellikle illetli harflerin üzerinde duruyor. İleriki o illetli harflerin dönüşümleri, kalp olmuşları inşallah oralara geleceğiz. Oraları daha da karmaşık. Örneğimiz ve'ade. Şimdi burada muzari diyorduk. Niye maziye döndük? Sebebi şu. İlletli harfler maziden muzariye dönerken dönüşebiliyor. Misal fiillerde, nakıs fiiller, ecvef fiiller. Geç, misal ve nakıslarda değişiyor. Şimdi burada ve'adeninki yaidu. Yaidu'yu buraya koysak orada içinde illetli harf görünmeyecek. Bu konuyu işlemedik. Bu sefer kafanız karışacak. Direkt mazi fiilden işleyelim ki buradaki illetli harfi görelim. Buradaki illetli harf hangisi? Ve. Şimdi muzariye dönüşürsek buradaki illetli harf dönüşmeyecek dönüşümden dolayı, kalp olunuşundan dolayı. O yüzden mazi fiil üzerinden gideceğiz.
Eğer illetli harf varsa, yani illetli harf başındaysa buradaki kalıbımız ne oluyor? Mev'idu. Üçü içinde geçerli. İsmi zaman içinde mev'idu, ismi mekan içinde, mimli mastar içinde. Bu illetli harf eğer başındaysa, fiilin başındaysa. Eğer illetli harf fiilin sonundaysa gaza gibi, o zaman da magza, magzayun kalıbında gelir. İsmi zaman içinde, ismi mekan içinde, mimli mastar içinde. Konu bu kadar. Şimdi bunu aksamı sebaya ilişkilendirecek olursak, sahih, mehmuz, ecvef, mudaf için işte şuralar geçerli. Yani mef'alun, yani yef'alu, yef'ulu, yef'ilu kalıplarındaki sahihi, mehfuzu, ecvefi, mudafı burası için geçerli. Sahih ne demek? İçinde illetli harf olmayan demek. Mehmuz ne demek? İçinde hemzeli harf olan demek. Ecvef ne demek? Eğer illetli harf fiilin ortasındaysa onun için geçerli. Bir de mudaf, şeddeli harf. Bunların için, bu dördü için bu kalıplar geçerli. Eğer alta geçelim. Misal ve lefifi mefruk için. Misal ne demek? Bir fiilin başında illetli harf varsa bu misaldir. Lefifi mefruk ne demek? Bir fiilin içinde iki tane illetli harf varsa ve birbirinden ayrıksa, yani biri başında ve biri sonundaysa mev'idu kalıbı geçerli. Aksamı sebayı konuşuyoruz. Eğer bir fiil nakıssa, yani illetli harf fiilin sonundaysa ve lefifi makrunsa. Lefifi makrun ne demek? Bir fiilin içinde iki tane illetli harf varsa ve birbirine bitişikse, hem başında hem ortasında ya da hem ortasında hem sonundaysa, o zaman da magza kalıbı geçerli. Aksamı seba konusuna da böyle ilişkilendirilmiş. Eğer tekrar edecek olursak, şu an mimli mastarın sülasi mücerretlerin dışındakiler ismi meful kalıbına göre yapılır. Yani ismi meful gibi yapılır. Nasıl yapılır? Muzarat harfin başındaki, muzari fiilin başındaki muzarat harfi atılır. Başına ötreli mim getirilir. Sondan bir önceki harf de fethalanır. O zaman ne oluyor? Ekreme yukrimu makramun şeklinde oluyor.
Sülasi mücerretlerindeki tabloda bu. Kalıbımız yef'alu yef'ulu. Aynel muzari fiilinin aynel fiiline bakılır. Yani sondan bir önceki harfe bakılır. Eğer sondan bir önceki harf fethe ya da ötre ise mef'alun kalıbında gelir. Üçü de ismi zaman, ismi mekan, mimli mastar için konuşuyoruz. Eğer sondan bir önceki harf kesra ise, yani aynel fiili kesra ise mef'ilun kalıbında gelir. Fakat mimli mastarı mef'alun olur. Eğer illetli harf başında varsa mev'udun olur. Eğer illetli harf sonundaysa magza kalıbında gelir. Aksamı seba için konuşacak olursak sahih, mehmuz, ecvef, mudaf, mef'alun kalıbında gelir. Eğer bir fiil misal ve lefifi mefruksa mev'udun olur. Eğer bir fiil nakıs ve lefifi makrunsa magza kalıbında gelir. İnşallah anlaşılmıştır. Çok karmaşık gibi gözüküyor ama böyle formüllediğimiz zaman daha da basitleşiyor. Biraz ezbere dayalı. Buradaki kalıpları öğrenmemiz lazım. Aksamı sebayı göre ilişkilendirdiğimiz zaman biraz daha işler karmaşık gibi gözüküyor ama biraz üstünde durunca öğreniliyor. Başka bir pencereden bakacak olursak, hani böyle formüle olacak bir cümleye koyacak olursak şöyle de diyebiliriz. Aynel fiili fethalı ya da dammeli ise mef'alun kalıbında gelir. Eğer kesra ise nakıs, lefifi mekrun mef'alun olur. Sahih, ecvef, mehmuz, mudaf, mef'ulun olur. Ancak mastarı mimisi mef'alun olur. Misal ve lefifi mefrukun üç çeşidi de mef'ulun olur. Bu aksamı seba için biraz daha özetleyeyim. Bu da başka bir penceresi. İstediğiniz şekilde ezberleyebilirsiniz. Ama bir şekilde ezberlemeniz lazım. O dersi verebilmeniz için, daha önemlisi öğrenebilmeniz için. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu sefer mastar konusunu mimli mastar, mimsiz mastar bitirmiş olduk. Ondan sonraki konumuz mastardan türeyen kipler. İnşallah o dersi de işleyeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.